Merhaba arkadaşlar, Pirate Gaming TR'den herkese merhaba. Bugün Minecraft'ta Texture Pack yüklemeyi göstereceğim. Benim burada indirmiş olduğum bir texture pack vardı. Ama unutmamanız gerekiyor. Sürümünüze göre indirmeniz gerekiyor texture pack'leri. Şimdi bu texture pack'imiz bizim açarsak bazı dosyalar var. Mobs filan aynı. Minecraft'ta şimdi Minecraft'ın görüntüsünü değiştirmeye yarıyor. Şimdi yükleyelim. Çalıştıra yüzde appdata, yani şöyle yüzde appdata yüzde yazarak direkt şu dosyaya ulaşabilirsiniz. Ben öyle yapmadım. Böyle daha kolay diye. Texture Packs'e gidiyoruz. Şunu bir sileyim. Ben önceden yüklemiştim. Kopyalamış olduğumuz şeyi buraya yapıştırıyoruz. Ve şu an çalıştı. Yani şu an koy verdik. Yani evet. Bir dakika oldu daha. Hemen Minecraft'ımızı açalım. Şuradan Minecraft'ı açalım. Nerede Minecraft? Ha, şuradaydı. Hemen Minecraft'ı bulayım. Tamam. Evet, ben Minecraft açılana kadar videoyu durdurayım en iyisi. Evet, görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ım açıldı. Şimdi herhangi bir mesela buraya girelim. Evet, girdim. Burada benim bazı yaptığım şeyler var. Şimdi doku paketimizi, yani texture pack'imizi açalım. Bakın, bir daha göstereyim. Hızlı oldu. Oyunu durduruyoruz. Ayarlara tıklıyoruz. Doku paketlerine tıklıyoruz. Ve Soartex Fanver burada geliyor. Tıklayalım hemen. Evet, bekliyoruz. Evet, geldi. Tamam basıyoruz. Tamam. Ve oyuna döndük. Evet, bir gördüğünüz gibi Minecraft değişti. Blokların şeyleri değişti. İtemler. Şu menü olduğu gibi değişti. Malzemeler falan değişti. Bloklarımız değişti. Bu Too Many Items. Bunun da kurulumunu bir dahaki videomuzu gösteririm. Gördüğünüz gibi bloklar değişti. Güneş yuvarlak oldu. Filan. Böyle ayımız da yuvarlak. Bu kadar kolay yani. Bilmeyen arkadaşlar için yararlı bir video oldu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.